Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün koordinat sisteminin bir sonraki konusu olan doğrusal denklemleri birlikte işleyeceğiz. Birlikte derken kimler var?
Ben Ela.
Ben Berfin.
Tamam, ben de Nalan. Evet, şimdi bugün doğrusal denklemleri işleyeceğiz. Bence siz bu konuyu biliyorsunuz. Yani azıcık da olsa bir fikriniz var. Sadece bugün biraz daha detayına gireceğiz. Tabii arkada misafir öğrencilerimiz var. Onlara da şimdiden teşekkür ederiz. Evet Ela'cığım, doğrusal denklemler sence nedir?
Bence yine normal denklemlerde yaptığımız gibi bir değişkeni bulmamızı sağlayan cebirsel ifadeler.
Tamam, peki Berfin okur musun bize tanımı?
Doğrusal ilişki ifade eden denklemlere doğrusal denklemler denir. Doğrusal denklemlerin grafikleri bir doğru belirtir.
Doğru ne demek ki? Dümdüz bir çizgi değil mi? Mesela şu bir doğru mu bu kare?
Evet.
Evet. Şöyle yaparsan bir doğru mu? Ay evet.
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 Peki şöyle yaparsan bir doğru mu? Evet.
Evet.
Ama yamuk yamuk olsaydı bir doğru olur muydu?
Hayır.
Hayır, olmazdı. Peki doğrusal denklemler A, B, C gerçek sayılar. Gerçek sayılar ne ki? Her
İrrasyonel, rasyonel
İrrasyonel olmayan.
şey, her şey değil mi?
sayılar, bütün her şey.
Her şey irrasyonel de olabilir. Her şey.
Evet.
Peki A ve B sıfırdan farklı olmak üzere, burası çok önemli. İki değişkenden oluşur. AX artı BY artı C eşittir 0. Ela, bu denklemin bana değişkenlerini söyler misin?
X ve Y.
Süper. Sakın ama sakın A, B ve C demeyin. A, B, C bunun herhangi bir katsayısı. Doğru mu? AX artı BY artı C şeklindeki eşittir 0 şeklindekiler doğrusal denklemlerdir. Bakın X ve Y değişkenler ve denklemde en az biri ne yapmak zorunda? Bulunmak zorunda. Bir tane de olabilir, iki tane de olabilir. En az kavramı bu demek. Peki A ve B, C katsayılarmış. Şimdi bağımlı değişken ve bağımsız değişken var. Berfin'cim, bağımlı değişkeni bize okur musun?
Tabii. Bir veya daha fazla değişkene bağlı olarak değişen değişkenlere bağımlı değişken denir.
Bağımlı değişken denir.
Bağımlı değişkenin değeri bağımlı olduğu değişkenin aldığı değere göre değişir.
Evet. Sanki bir şey anlamadık gibi değil mi? Bir dursun bir. Bağımsızlığı bize Ela okusun.
Herhangi bir değişkene bağlı olmayan değişkenlere bağımsız değişken denir.
Tamam. Aslında bu ne demek biliyor musunuz? Ben şimdi size bir örnek üzerinden göstereyim. Bakın y eşittir 2x. Doğrusal bir denklem mi? Evet. Neden? Y de var, X de var. En az iki bilinmeyeni var. Doğru mu? Doğrusal bir denklem. Peki bağımlı değişken ne demek? Bağımsız değişken ne demek? Bağımsız ne demek biliyor musunuz? Kendi kafasına göre özgürce davranıyor. Yani ben burada neye istediğim sayı verebilirim? Sizce X'e mi Y'ye mi?
Y.
Y, Y.
X'e. X'e değer verdikçe Y değişir değil mi? Ben X'e 1 verirsem Y 2 olur. X'e 2 verirsem Y 4 olur. Yani X kendi kafasına göre değerler alabiliyor.
Özgürce davranıyor değil mi? O zaman bu x benim için ne oldu arkadaşlar? Bağımsız oldu. İstediği değeri alabiliyor. Peki x değer aldığında değişen şey ne?
Y
Y.
Y.
Y o zaman x'e bağlı değil mi?
Evet.
X'e bağlı olduğu için nasıl bir değişken?
Bağımlı.
Bağımlı.
Bağımlı değişken. Anlaşıldı mı?
Hı hı.
Daha iyi anlayacaksınız şimdi bir sonraki örneklerimizde. Demiş ki aşağıda verilen ifadelerden doğrusal ilişki gösterenleri tikle gösterin. Yani birbiriyle ilgili bir ilişkisi var mı yok mu? Birbirini etkiliyor mu etkilemiyor mu? Bakın şimdi birincisi diyor ki telefonda konuşulan süre ile ödenen ücret. Berfin, sence bunlar birbirini etkiler mi?
Evet.
Tabii ki de etkiler. O zaman bunlar nasıl bir denklem? Doğrusal bir denklem. Peki Ela, Ayşe'nin kütlesiyle boyunun bir ilişkisi var mı sence?
Hayır, yok.
Hayır, imkansız. Mesela Berfin 1,60 ama boyu 40 kilo. Değil mi? <laughs> O zaman bu yanlış oldu. Evet, arkadaşımızın boyu 1,60 değil, söylemek istemiyorum şimdi. <laughs> Şimdi ışığın aldığı yol ve zaman etkiler birbirini değil mi?
Evet.
Evet.
Yola bağlı zaman ne olur? Zamana bağlı daha doğrusu yol değişir. O zaman bunlar da kesinlikle
1.
Doğru.
doğrusal denklemlerdir. Peki bunu geçelim hemen. Mesela devamı da var. Bakalım. Musluğun açık kaldığı süreyle akan su miktarı. Ben musluğu sabaha kadar açarsam su miktarı bayağı dolar değil mi?
Evet.
Ama kapatırsam o an durur.
Durur.
Birbirini etkiledi mi?
Dur, biter. Evet.
Etkiledi. Etkilediği için bunlar kesinlikle doğrusal denklemler. Peki sayı ve sayının iki katının 3 fazlası. Birbirini etkiler mi? Bir sayı var. Doğru mu? Ve sayının iki katının 3 fazlası var. Tabii ki de birbirini etkiler. Değil mi?
Evet.
Ben x'e değer verdikçe ne oluyor o değerim?
Artar.
Değişmeye başlıyor. O zaman bu da bir doğrusal denklemdir. Karenin çevre uzunluğu ile bir kenar uzunluğu etkiler mi birbirini? Elbette etkiler.
Evet.
Ben eğer bir karenin kenar uzunluğunu 1 alırsam çevresi kaç gelecek?
4.
4.
4. Ama değiştirdim. 3 aldım mesela bir kareyi. Kaç olacak? 12 olacak değil mi? 3, 3, 3, 3. Ne oldu? Değişti ve birbirini etkiledi. O zaman bu da kesinlikle nedir arkadaşlar? Doğrusal denklemlerdir. Şimdi ben çizim yeteneğim dersten biliyorsunuz ki çok kötü. <laughs> Şimdi burada yıldızları çiçek olarak algılıyorsunuz. Önce bir okuyalım. Şimdi bir örüntünün ilk 4 adımı yukarıda verilmiştir. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım. Sizden yorum isteyeceğim birazdan. Bu örüntüde adım sayısı ile o adımda kullanılan çiçek sayısı arasındaki ilişkiyi tablo ve denklemle gösteriniz. Buradaki ve 40. adımdaki şekilde kaç tane çiçek olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar birinci adımım var, ikinci adımım var, üçüncü adımım var ve dördüncü adımım var. Tabii bu değişecek. X'inci adımıma kadar değil mi? Bilmiyorum ya. Birinci adımda kaç tane çiçek var?
1.
1. İkinci adımda kaç tane çiçek var?
3.
3.
Üçüncü adımımda kaç tane var?
5.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Peki 4'te kaç tane var?
7.
7.
7. Bekleyelim şimdi. Siz 6'da büyük ihtimalle gördüğünüz örüntüleri değil mi?
Evet.
Bana adım sayısıyla çiçek sayısının arasında bir ilişki kurabilir misiniz?
Evet.
Nasıl söyle bize Berfin?
Bunların araları ikişer ikişer arttığına göre x'e de x artı 2 derim.
X artı 2. Arkadaşımız diyor ki Berfin, mesela adım sayısı 1 ya, 1'in 2 fazlası olmadı. Değil mi?
Evet.
Nasıl bir şey yapabiliriz?
Geçen sene n kuralını görmüştük. Burada da ikişer ikişer arttığı için 2n dersek birinci adımın 1 olması gerekiyor.
Tamam.
Bu yüzden eksi 1 deriz. Yani kuralımız 2n eksi 1.
Süper. 2n eksi 1. Aynen öyle. Yani ben aslında 2 ile 1'i çarptığımda ve 1 çıkardığım zaman 1'i elde ediyorum, değil mi?
Hı hı.
Aynı şekilde 2 ile adım sayısı olan 2'yi çarpıp 1 çıkardığım zaman 3'ü elde ediyorum. Tekrar yapalım. 2 ile adım sayısı olan 3'ü çarpıp 1 çıkardığım zaman neyi elde ediyorum? 5'i. Tekrar devam ettim. 2 ile 4 yani adım sayımı çarptım ve 1 çıkardım, ne oldu? 7 oldu. Peki çiçek sayısı y olsun toplamda. X cinsinden bana yazdırır mısınız?
2
2x eksi 1.
eksi 1.
Eksi 1.
Yani ne olursa olsun, isterse 20. adımı sorsun. Doğru mu? Tamam. O zaman ilişkim 2 katının 1 eksi. Yazayım isterseniz. Genel olarak yazabilirim. 2 katının 1 eksi hepsi için. Peki bana kaçıncı adımı sormuş arkadaşlar?
40.
40. adımı. Benim kuralım neydi? Y eşittir 2 çarpı x eksi 1. Buradaki x neyi belirtiyordu?
40.
Adım sayısını.
Adım sayısı.
Süper. 2 çarpı 40 eksi 1 kaç oldu?
79.
80 eksi 1'den 79 çiçek varmış.
79.
Anlaştık mı?
Evet.
Kolay mı? Çok kolay.
Evet.
Bunlar birbirini etkiliyor değil mi?
Hı hı.
Evet.
Doğrusal denklem mi?
Evet.
Evet, süpersiniz. Evet, şimdi. Yoruma dayalı bir sorular. Sizden yorum isteyeceğim tekrardan. Birlikte önce bir soruyu anlayalım. Aşağıdaki ifadelerin doğru olması için kırmızı ve mavi ile yazılmış olan kelimelerden hangisinin kullanılması gerektiğini ifadeyi yuvarlak içine alarak ne yapabiliyormuşuz? Belirtebiliyormuşuz ve yapalım. Şimdi Berfin, birincisine bir bak bakalım. Ne diyor?
Pilav yaparken her bir ölçü pirince 2 ölçü su kullanılır. Kullanılan pirinç miktarı x, su miktarı y olmak üzere 2 ile y arasındaki doğrusal ilişkinin denklemi y eşittir 2x, y eşittir x artı 2 şeklindedir.
X, evet. Y eşittir x artı 2.
Bu doğrusal denklemde y bağımlı bağımsız değişkendir.
Şimdi seçeceğiz.
Bu
Sence denklem bu mu olacak, bu mu olacak? Sonra y bağımlı mı bağımsız mı ona karar vereceğiz. Bakalım. Pilav yaparken her bir ölçü pirince 2 ölçü su kullanılıyormuş. Diyelim ki ben bir ölçü pirinç kullandım. Değil mi? Bir ölçü pirinç. Ne kadar su kullanmam gerekiyor?
2.
2,
Değiştirdim. 2 ölçü pirinç kullanıyorum. Ne kadar su kullanmam gerekecek?
4,
4. Peki 3 yapalım. Ne kadar kullanacağım?
6.
6. Ne yaptım aslında pirinç sayısının 2
İki katını aldım.
2 katını aldım.
katı. Peki pirinç sayısını ne diye vermişti bana pirinç miktarını?
X.
X.
X
Su miktarı Y. Su aslında pirincin kaç katıymış? 2 katıymış.
2 katı.
O zaman işaretlemem gereken hangisi oldu?
Bu yüzden y eşittir 2x.
Bu. Peki Y'yi sormuş. Y X'e göre değişen değil mi?
Evet.
X burada nasıl bir değişken? Bağımsız. Kendi kafasına göre değerler alabiliyor.
Bağımsız.
Etkilenen kim? X'e göre Y.
Y.
Y nasıl bir değişkendi?
Bağımlı.
Bağımlı. O zaman burada Y içinde neyi işaretliyorum? Bağımlıyı.
Bağımlı.
Kolay mı?
Evet.
Kolay, süper. Berfin sendeyiz. Ay pardon, Ela'cığım sendeyiz.
30 santim uzunluğunda dikilen bir fidan her ay 2 santimetre uzamaktadır. Fidanın boyu santimetre cinsinden x ile geçen zaman ayı cinsinden y ile gösterildiğinde x ile y arasındaki ilişkinin denklemi x eşittir 30 artı 2y veya x eşittir 30 eksi y şeklindedir.
Evet. Artı 2Y 30 eksi Y.
Bu doğrusal denklemde x bağımlı veya bağımsız değişkendir.
Denklemde X ya da bağımsız. Hemen bir bakalım. Benim öncelikle 30 santimetre uzunluğunda bir fidanım var, doğru mu?
Hı hı.
Peki her ay 2 santim uzuyor. Mesela birinci ayda olalım. 30 artı kaç olacak? 2. İkinci aya geçtim.
30 artı 4.
30 artı 4. Aslında 2 çarpı 2 yaptım değil mi? Zaten 2 vardı. Üçüncü ayda ne olacak? 30 artı 6.
30 artı.
Demek ki nasıl yazıyormuşum ben? 30 artı 2 çarpı ay. Doğru mu?
Evet.
Kaç aysa birinci ay 2 çarpı 1, ikinci ay 2 çarpı 2. Peki ayı nasıl vermişti bana? Y cinsinden mi vermişti?
Evet.
Peki fidanımın toplam bu boyu nasılmış?
X.
X'miş. O zaman X eşittir 30 artı 2 çarpı Y.
Y.
Anlaştık mı?
Evet.
Denklem. Peki denklemi nasıl seçiyormuşum?
Mor kısmındaki.
Böyle. Peki bana x'i soruyor. X bağımlı değişken mi, bağımsız değişken mi Ela?
Bağımlı değişkendir.
Evet, çünkü y'ye bağlı değişiyor, doğru mu? İsterseniz yazalım. Y bağımsız birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay diye değişiyor. Ama x y'ye bağlı olduğu için ne oldu? Bağımlı değişken oldu. X'e bağımlı değişken dedik. Peki süper. Geldik diğer soruya. Berfin'cim sendeyiz tatlım.
Melek her gün 30 test sorusu çözmektedir. Geçen zaman gün cinsinden x ile günlük olarak çözülen soru sayısı y ile gösterilsin. X ile y arasındaki ilişkinin denklemi y eşittir 30 veya y eşittir 30x şeklindedir.
30.
Bu denklemde y sabittir veya sabit değildir.
Nasıl yapalım?
Her gün 30 soru çözüyor. Bu çok az bir soru değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Bizim için bayağı çerez oluyor. <laughs> Birinci gün kaç soru çözüyor?
30.
30. Peki ikinci gün kaç soru çözüyor?
Yine 30.
Yine 30. Üçüncü gün kaç soru çözüyor? Yine 30.
Yine 30.
O zaman 100. gün bile 30 soru mu çözecek?
Evet.
Peki. Diyor ki geçen zaman gün cinsinden x, günlük olarak çözülen soru y. O zaman y eşittir kaç olacak?
30.
30.
30.
Birinci günde 30, ikinci günde 30, üçüncü günde 30. Y eşittir 30. Burada ne yok? X yok.
X yok.
Peki. Y eşittir 30 sizce sabit bir şey mi? Evet.
Evet.
Değil mi? Sabittir.
Hı hı.
Çünkü sadece 30 değerini alıyor. Başka bir değer alabiliyor mu? Hayır.
Hayır.
O zaman y eşittir 30 dedim ve y sabittir.
Sabittir.
Bakın y sabittir. Y eşittir 30x niye olmadı?
Çünkü zaten x de 30'a eşittir.
Evet.
Toplamını sormamış değil mi?
Hı hı.
Yani mesela demiş olsaydı ki ikinci gün toplam kaç tane soru çözecek? 30 artı 30'dan 60 olurdu. Ama toplam dememiş. Sadece günlük soru sayısını soruyor.
Günlük demiş.
Var mı sorusu olan? Yok.
Yok.
Süpersiniz. Bunu da geçtik arkadaşlar. Çok iyi değil mi hocam?
Güzel güzel devam edin.
Tamam. Şimdi bir koordinat sistemi var.
Hı hı.
Çok değişik değil mi? 0, 0 orijin noktası mı?
Evet.
Evet.
Evet, tamam. Önce biraz bir okuyalım. Bir deneyelim. Ne yapıyormuşuz? Ne diyormuş bizden? Ne istiyormuş? Ben doğrusal denklemleri genelleştirdim. İşte A çarpı Y artı B çarpı X artı C eşittir 0 diye. Şimdi bunları biraz daha detaylandırıyorum. Diyor ki ben bunun grafiğini çizmek istiyorsam birkaç tane kuralı bilirsem benim için avantaj olur. Daha hızlı çözmeme yardımcı olur. Demiş ki arkadaşlar birinci notumda iki noktadan yalnız bir doğru geçtiğine göre doğrunun grafiğini çizmek için doğrunun denklemini sağlayan en az iki noktanın koordinatları bilinmektedir. Yani x'i ve y'yi ama en az diyor. Tamam mı?
Tamam.
İkiye geçelim. Doğru üzerindeki tüm noktalar grafiğin denklemini sağlar. Eğer doğru üzerinde bir doğru, grafik üzerinde şöyle bir doğru var mesela.
Hı hı.
Bu da sağlamak zorunda, şu da sağlamak zorunda çünkü üzerinde ya.
Evet.
Hatta buradaki de sağlamak zorunda. Ama buradaki sağlar mı?
Hayır.
Hayır, doğrunun dışında olmaz.
Hayır.
Peki grafiği çizebilmek için belirlenen sıralı ikililer. Sıralı ikili ne demek? X ve Y. Değil mi? Eğer ben mesela sıralı ikili yazmak istiyorsam X ve Y şeklinde yazacağım. Önce X sonra Y. Önce Y gelebilir mi? Hayır. Kesinlikle önce X sonra Y. Bu her yerde geçerli. Ben buna ne diyormuşum? Sıralı ikili diyormuşum. Peki devam edelim. Neydi? Sıralı ikililer doğrusal değilse en az bir sıralı ikili yanlış belirlenmiş demektir. Bunu daha iyi anlayacağız soru üzerinde.
Yani sıralı olmak Zorunda.
Kesinlikle aynen öyle. Sabit terimi olan iki değişkenli denklemlerin grafiği başlangıç noktasından geçmez. İki ekseni de keser. Bu çok önemli bir kural. Peki bu ne demek? Şu demek. Y eşittir x. Bunun sabiti var mı? Yani artı 3'ü var mı? Artı 5'i var mı?
Hayır yok.
Hayır, yok.
Yok. Peki y eşittir x artı 5. Sabiti var mı? Var.
Evet var.
Var.
Diyor ki eğer böyleyse bu neyden geçmezmiş?
Orijin noktasından.
Orijinden geçmezmiş. Birazdan da neden geçmediğini anlayacağız zaten. O zaman y eşittir x olursa nereden geçiyormuş?
Orijinden geçer.
Orijinden geçiyormuş. Peki devam edelim bir. Bu doğruların grafiği çizilirken sırayla x ve y değerlerine 0 vererek doğrunun sırasıyla y ve x eksenini kestiği koordinatları noktaları bulunur. Peki denklemde x değişkeni yok ise doğru y eksenine dik. Bekleyelim. Y eşittir 30. X değişkeni var mı?
Hayır yok.
Hayır yok. Eğer böyle olursa burası x ekseni, burası y ekseni biliyorsunuz. Y eşittir 30'u sadece 30 noktasının üzerinden bir doğru parçası çizeceksiniz. Ve bu eksen neye dik?
X'e dik.
X'e mi dik?
Hayır, orijine dik.
Hayır.
Hayır, y eksenine dik. Bakın neye dik?
Ha.
Evet, anladım, tamam.
Ama neye paralel? X eksenine paralel.
X'e paralel.
Peki tam tersi olsun. X eşittir 5 olsun. Bunun y'si var mı?
Hayır yok.
Yok.
Hayır, yok.
X eşittir 5 şurada bir yerde mi? Ve 5 doğrusu değil mi?
Evet.
Şöyle bir şey. Neye dik?
X'e dik.
Neye paralel?
X'e.
Y'ye paralel.
Y'ye.
Y'ye paralel. Süper. Peki. Bakalım doğru başlangıç noktasından geçiyorsa denklemde sabit terim bulunmaz. Az önce söylemiştik. Y eşittir x denklemi gibi değil mi? Neden? Çünkü bu ne oluyormuş? Orijinden geçiyormuş bakın. Çünkü sabiti yok. Şimdi bakın arkadaşlar çok önemli bir yere geldik. Demiş ki bize x eşittir 13'ü, y eşittir 9'u ve bunları çizmemizi istiyor. X eşittir 13 nerede olur sizce?
Burada olur.
13 doğrusu değil mi?
Orada. Evet.
Şurada dümdüz bir şey. Bu neye paralel?
X'e paralel.
X'e paralel.
Hayır.
Hayır.
Y'ye paralel.
Y'ye.
Hayır, evet.
Neye dik?
X'e dik.
X'e dik. Süper. Y eşittir 9'u çizelim.
O da burada.
Süper. Dümdüz bir doğru değil mi?
Evet.
Neden biliyor musunuz? X yerine ne verirseniz verin hep 9 geliyor. 1 verirseniz de 9, 4 verirseniz de 9, 5 verirseniz de 9. Onun için doğru şeklinde çiziyorum. Nokta şeklinde değil. Peki y eşittir 9. Bu neye dik? Y'ye dik ama neye paralel?
X'e paralel.
X'e paralel.
X'e paralel.
Peki. Şimdi y eşittir x. Nereden geçiyordu?
Orijin noktası.
Orijinden geçiyor.
Orijinden.
Şimdi x yerine 1 verdiğiniz zaman y ne geliyor?
O da 1.
1.
1.
Başka 2 verin.
2.
2.
2.
3 verin.
3.
3. Değer neyse o geliyor değil mi? Peki eksi 1 verdim.
Evet.
Eksi 1.
Eksi 1.
Eksi 1. Eksi 2 verdim.
Eksi
Eksi 2.
Eksi 2.
Bu noktaları birleştiriyorum. Dümdüz bir doğru şeklinde ve orijinden geçmesi çok önemli.
Tabii benim biraz yamuk oldu. Orijinden geçti. Y eşittir x doğrusu. Uzatabilir miyim?
Evet.
Evet, sonsuza kadar uzatabilirim.
Evet.
Şimdi geldim en önemli yere. 2y eşittir. Şurada bir tane soru var bakın. Dinleyin. 2y eşittir 10 artı x. Bunun denklemine denklemi verilmiş grafiğini nasıl çizerim? Şöyle nokta vererek. Nasıl nokta vereceğim hocam? Şöyle. X yerine 0 verip y'yi bulacaksınız. Sonra y yerine 0 verip x'i bulacaksınız. Tamam.
Anladım.
Tamam.
Peki x yerine 0 verdim. 2y eşittir 10 artı 0. Yani 2y eşittir kaç oldu? 10. Peki y eşittir kaç oldu? 5.
5.
Bu x'e kaç verdim de 5'i buldum? 0 verdim ve y'sini kaç buldum?
0.
5 buldum.
5.
Peki şimdi y'ye 0 verelim bakalım.
0 olacak.
Evet, 2 çarpı 0 eşittir 10.
Eksi 10.
Hayır.
Y'ye 0 verdim ve x'i bulmaya çalışıyorum. Doğru mu?
Evet.
Peki burası kaç oldu? 0 eşittir 10 artı x. 10'u karşıya at. Eksi 10 eşittir x.
Eksi 10 oluyor.
Peki bana bunun da noktasını yazar mısınız? Bu A noktası olsun. B noktasını sıralı ikili şeklinde yazdırın bakalım bana.
X.
Eksi 10 virgül 0.
Eksi 10'a 0. Süpersiniz. Genelde burada önce y'yi söylerler, yanlış yaparlar. Siz bu tuzağa düşmediniz. Tamam. İki noktam var. 0'a 5 ve eksi 10'a 0. Çizelim bakalım. 0'a 5 noktası nerede? X'i 0, y'si 5. X'i 0, y'si 5. Şurası mı?
Evet.
Evet.
Peki eksi 10'a 0 nerede? X'i eksi 10, y'si 0.
Eksi 10 buradan
Buradan
Süpersiniz.
buradan.
oraya.
<laughs> İkisi birden parmak.
<laughs> Şu iki noktayı birleştireceksiniz doğru şeklinde. Şöyle. Benimki biraz yamuk olacak. Evet. Gördünüz mü?
Hı hı.
Yamuk düşünmüyorsunuz tabii ki de.
Tamam.
Bu neymiş? Y 2y eşittir 10 artı x doğrusuymuş. Anlaştık mı?
Evet.
Denklemleri nasıl çizeceğimizi anladınız mı?
Evet.
Süpersiniz. Tebrik ediyorum sizi. Evet, hemen birkaç soru daha yapalım. Tamam. Evet, bakın bunun grafiğini çizecekmişiz. Nasıl çizeriz Ela?
Yine aynı şekilde değerler verir.
Hı hı.
Ya değer vermeyeceğiz.
Ama burada sanki şey var.
0 belirtilmiş.
Bir yalnız bırakır mısınız? 3x eşittir ne oldu?
12 olacak.
Eksi 12.
Eksi 12.
X eşittir ne oldu?
4.
Eksi 4.
4.
Peki bu neyin üzerinde? X'in üzerinde değil mi?
Evet.
Evet.
X eşittir eksi 4. Şöyle bir çizelim. Burası eksi 1, burası eksi 2, burası eksi 3, burası eksi 4. Eksi 4'ün üzerinde olacak ve neye paralel? Y eksenine paralel değil mi?
Evet.
Bu x eşittir eksi 4. Y yerine ne verirseniz verin ne geliyormuş? Eksi 4 doğrusu geliyormuş. Tamam. Son iki sorumuz kaldı.
Bunu böyle burada herhalde anlaşılmıştır. Doğru mu? Y noktası yok. Peki. Son iki sorumuz. Bakalım. 4'e M noktası denklemi sağlıyormuş. Üzerindeymiş. Üzerinde olursa ne yapıyordu?
Orijin noktasından geçiyor.
Hayır. 4'e M doğrunun üzerinde. Yani diyor ki x yerine 4 yaz, y yerine M yaz.
Hı.
Ve bunu gel denklemde yerine yaz. Yazalım mı birlikte?
Yazalım.
Denklemim neresi bakın? Şurası. Yazıyorum şimdi. 2 çarpı y. Y'ye ben ne verdim?
M verdik.
M eşittir.
M.
Eksi x'i kaçtı?
4.
4 artı 8. Ve böylece ben m'yi bulabilirim. Bakın bir daha, bir daha söylüyorum. Bu nokta doğrunun üzerinde. O zaman sağlamak zorunda. Tamam. Peki 2m eşittir ne oldu burası?
4 olacak.
Her tarafı kaça böldüm? 2'ye. Değil mi?
2.
M eşittir kaçmış?
2.
2'ymiş. Benden zaten neyi istiyordu? M'yi istiyordu.
M'yi istiyordu.
Var mı sorusu olan?
Yok.
Yok. Süper. Evet, son sorumuza geldik. Doğru mu yanlış mı bunları yapıyoruz. Evet, hemen Berfin başlayalım. X eşittir eksi 4 doğrusu y eksenine paraleldir.
Doğru.
Az önce yaptık değil mi? Bakın eksi 4 neye paralel?
Evet.
Y eksenine paralel.
Y'ye paralel.
O zaman bu doğru. Peki bu orijinden geçiyormuş, doğru mu? Sabiti var mı yok mu ona bakın.
Sabiti var.
Yok.
Yok.
1 var mı? 2 var mı?
Hayır, yok.
3 var mı? Eksi 5 var mı? Yok. O zaman doğru mu? Doğru.
Doğru.
Sabiti yoksa orijinden geçer. Bu nokta bu doğruyu sağlıyormuş. Bir bakalım. X yerine eksi 2 yazıyormuşum. Y'si 1 gelecekmiş. Nerede? Y eşittir eksi 2x'te. Peki x yerine ne yazıyormuşum? Eksi 2 mi yazıyormuşum? Kaç geliyor arkadaşlar y'si?
4 gelecek.
4. 1 mi geldi?
Hayır.
Hayır. O zaman
Hayır.
Yanlış.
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 Y eşittir 3 doğrusu x eksenine diktir. Çizelim bakalım. X, Y. Y eşittir 3 burada mı?
Evet.
Paralel oluyor.
Doğru mu? Neye dik?
Y'ye dik.
Y'ye dik,
Y'ye dik. Neye paralel?
X'e paralel.
X'e paralel.
X'e. O ne demiş?
Yanlış oluyor.
Yanlış.
Yanlış oluyor.
Evet, dersime katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Siz de.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.